Şuşa'nın kontrol altına alınması Azerbaycan ordusuna sahada büyük bir başarı getirmişti. Ermenistan da artık yenilgiyi kabul etti. Şimdi üç kritik bölge Azerbaycan'a devredilecek. Onlar Ağdam, Kelbeçer ve Laçin. Peki bu gelişmeyi askeri olarak nasıl okumak gerekir?
Şimdi Şuşa'yı askeri açıdan baktığınızda kritik bir yer olduğunu rahatlıkla ifade edebilirsiniz. İşte bu Dağlık Karabağ bölgesinin giriş kapısı olarak benim gördüğüm ve çok yüksek, yani rakım olarak yüksek, o bölgenin tamamına hakim olabileceğiniz bir arazi. Ve işte bu stratejik akılla düşünen Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri de burayı ara hedef olarak bir ele geçmesi gereken kritik arazi arızası olarak gördü. Ve Sayın Aliyev'in açıklamalarına, daha harekat başladığı gün yaptığı açıklamalara bir göz atalım. Aynen şu cümleyi kurmuştu. Şuşa'nın ele geçmediği bir harekat eksik kalır demişti. Doğru bir vurgulamaydı ve Şuşa'yı ele geçirdiğiniz takdirde zaten artık geriye Karabağ'ın tamamen işgal altında kurtarıldığı günleri saymakla kalıyordu ki ben o günlerin çok fazla olduğunu asla düşünmemiştim. İlk değerlendirmede bunu vurguladık. Şuşa ele geçtiğine göre, azat olduğuna göre artık Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki hakimiyetine günler kaldı diyebiliriz demiştik. Oraya doğru da gidiyordu bu süreç gelişmeseydi. İşte bu süreci gören ve ilk defa akılla hareket eden Ermenistan sahada havlu atarak teslimiyeti kabul etti. Ve bahsettiğim gibi Azerbaycan hedeflemiş olduğu bölgelerden belli bir takvimle çekileceğini ifade etti. Ve ortada olmayan Paşinyan bu anlaşmayı imza atmasa da anlaşmanın sahada biz uygulandığını gördük. Şimdi bu durumda sorulması gereken soru şu. Paşinyan yok ortada. Sözde Paşinyan hep ikili görüşmelere katılıyordu ve masadan kaçan taraftı. Ve buna göre de bir askeri ve siyasi tablo şekilleniyordu. Bu durumda nasıl oluyor da bu anlaşma sahada böyle varlık gösteriyor derseniz ben hemen Rusya faktörünü ön plana çıkarırım. Çünkü başından beri bana göre üzerinde durulması gereken konu şuydu. Ermenistan'ın arkasındaki güçler kimler? İşte bu güçlerin en başında yer alan Rusya sahada ağırlığını koyduğu için böyle bir gelişme yaşandı ve Paşinyan'ın olması önemli değil. Rusya şu an o anlaşmanın gereği tedbirlerini sahaya yansıtmak üzere askeri birlikler hazırlıyor. Bölgeye intikaller başladı ve bu durumda o bizim tezimizin ne kadar doğru olduğu ortaya çıkıyor. O da neydi? Rusya'nın Ermenistan'ın iliklerine kadar işlediği ve istediği an bu çatışmaları bir tek telefonla durdurabileceği yönündeydi ki oraya doğru da zaten süreç ilerledi ve Rusya gerçek ağırlığını sahada hissettirmeye başladı. Bu aslında Her ne kadar doğrudan Ermenistan'ın bir sahadaki teslimiyeti olsa da aslında aynı zamanda Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın da askeri ve siyasi Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın bölgedeki gücünü gösteren bir gelişmeydi. Çünkü Ermenistan bir figürdü. Tarihin her döneminde olduğu gibi kullanılan bir kullanışlı aktördü. Her zaman olduğu gibi. Arka planındaki mekanizmalar ise sizin başat devlet diye adlandırdığınız yapılardı. Fransa, Amerika, Almanya, Rusya. İşte bu yapıların bu ikili karşısında geri adım atarak işi bu noktaya getirmiş olmasının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zira bu önümüzdeki aylarda ve yıllarda bölgede çok önemli değişikliklere gebe olacak bir hadise.
Evet, hocam bu noktada ben soru sormak istiyorum. Şimdi Şuşa gerçekten Dağlık Karabağ Harekatı'nda çok önemli bir bölgeydi. Azerbaycan bölgeyi aldı ve sahada bir kuvvetlendi. Ağdam, Kelbeçer ve Laçin de Azerbaycan ordusuna geçti. Şimdi önümüzdeki günlerde aslında bölgede neler yaşanır? Şimdi Ermenistan, işgalci Ermenistan'ın ateşkeslere çok fazla uymadığını biliyoruz. Böyle bir ihtimal var mıdır sizce?
Öyle bir ihtimal yok, Rusya devrede. Yani Rusya Azerbaycan'ı, düzeltiyorum, Ermenistan'ı zaten yok sayacak şekilde kararı aldı ve uygulamaya geçti. Bu saatten sonra Ermenistan'ın o haddini ve cürmünü aşar öyle bir harekata veya bir saldırıya girişmesi. Ancak dışarıdan güdümlü olursa böyle bir gelişme tanıklık edebiliriz. Onun haricinde bence olay bitti. Ve Rusya akılla hareket etti. Ermenistan gibi sürekli verdiği ve hiçbir karşılık alamadığı coğrafya yerine ekonomik işbirliği, askeri işbirliği, siyasi işbirliğine gittiği takdirde çok şey kazanacağı Azerbaycan-Türkiye ikilisini tercih etti. Ve tercihini bu yönde kullandı. Doğru hareket etti ve Putin'in Sayın Erdoğan'la olan ilişkisinde göz önünde bulundurursak sanki önümüzdeki günlerde Kafkasya bölgesinde daha farklı işlerin yaşanacağının işaretini verdi. Ha, bu işaretlerin bana göre şah damarı anlaşmanın 9. maddesi. Yani Nahçıvan'a yapılacak olan Türk dünyasının yıllardır özlemini çektiği o bağlantı karadan koridor. Şimdi bu o kadar önemli ki bana göre günün manşeti şüphesiz Ermenistan'ın teslimiyatı ama bunun yanında bir de o Türk koridorunun açılmış olması bana göre günün ikinci manşeti olması gereken bir konu. Çünkü yıllardır bir proje kapsamında Türk dünyasının arasına terör koridoru olarak yerleştirilen Ermenistan ilk defa böylesine bir gediye ev sahipliği yapmış oldu ve Nahçıvan üzerinden açılacak olan koridor Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kara bağlantısında sağlanmış olması demekti. Bunun şüphesiz önümüzdeki günlerde askeri, siyasi ve ekonomik çok büyük kazanımlar olacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü bu bugüne kadar hayali kurulan ama bir türlü sahaya yansıtılamayan bir gelişmeydi. Bana göre ikinci büyük başlıkta bu konu.
Evet, diğer sorum şu hocam şimdi. Paşinyan yenilgiyi çok acı bir anlaşmaya imza attım diye duyurdu. Ermenistan Meclis Başkanı biliyorsunuz Epey darp edildi. Sorum şu, önümüzdeki günlerde bu yenilgi Ermenistan siyasetine nasıl yansır, Ermenistan'ı nasıl bir sınav bekliyor?
Ermenistan tarihte hep kullanıldı. Yani siyasi kadroları sürekli dışarıdan güdümlü yapılardı ve öyle de devam etti. Paşinyan da buna dahil. Ancak Paşinyan burada o Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın göstermiş olduğu dirayet karşısında yalnız kalmanın acısını yaşadı ve yaşıyor. Yani onun beklentisi şuydu: ben bu saldırıları yaparım. Evvel olduğu gibi Batı dünyası üç maymun oynar ve benimle birlikte de süreci belli bir noktaya getirir ve ben bu işten askeri, siyasi ve ekonomik kazançlı çıkarım denklemi kurdu. Ama bunun böyle olmadığını, olmayacağını işte Paşinyan yeni idrak etmiş oldu ve Paşinyan bugüne kadar kurduğu en doğru cümleyi dün kurdu. Kendi sosyal medyasından paylaşmış olduğu cümledeki şu doğru sözün altına ben de imza atarım. Geri çekilmek, teslimiyet verilecek en doğru karardı diyor. Haklı. İlk defa ve belki de son defa doğru bir cümle kurdu ve teslim oldu. Bundan sonra Ermenistan'da ben Paşinyan'ın bir daha ortalığa çıkacağını, bırakın siyasi sahneye, ortalığa çıkacağına pek ihtimal vermem. Çünkü dediğin gibi dün hükümet binası basıldı, ateşe verildi, gösteriler durdurulamadı ve Ermenistan için bunlar iyi günler. Önümüzdeki saatlerde, günlerde, haftalarda ben Ermenistan'da siyasi coğrafyanın çok karışacağını ve Ermenistan'ın belki de hiç altından kalkamayacağı şekilde bir kaos içine sürükleneceğini düşünüyorum. Burada yapılacak Ermenistan'la ilgili, Ermenistan'ın kendi iç yapısıyla ilgili silkelenip akıl ve mantıkla hareket ederek bir iktidarı iktidara getirmek. Ama bu akıl, bu güç Ermenistan'da var mı derseniz ciddi şüphelerim var. İşte bu oluşan kaosta muhakkak birileri nemalanacaktır. O nemalananlar da işte Paşinyan'ın boynuna tasmayı geçirenler ve bugüne kadar Ermenistan'ı kullananlar olacaktır. Onlar nasıl dizayn edecek Ermenistan önümüzdeki günlerde göreceğiz. Gene ben aynı mantıkla kullanılan bir Ermenistan figürünün ortaya çıkacağını düşünüyorum.